Mısır bugün sandığa gitti. Mübarek'ten sonraki ilk cumhurbaşkanını seçecek.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri için iki aday yarışıyor. Biri rejimin bekçisi Ahmet Şefik, diğeri ise devrim devam etsin diyen Müslüman kardeşlerin adayı Muhammed Mürsi. Hangisinin çıkacağı, hangisinin Cumhurbaşkanı seçileceği işte bu sandıklardan çıkacak oylarla belirlenecek.
Ahmet Şefik, Mübarek'in son başbakanıydı. Anayasa Mahkemesi'nin son anda aldığı kararla seçime girdi.
شفيق إن شاء الله.
Şefik'e vereceksiniz. Neden peki?
Çünkü onu çok seviyorum, onu seçiyorum.
Şefik istikrar vaat ederken Müslüman kardeşlerin adayı Mursi devrime devam diyor.
Şefik bir önceki rejimin insanı, o yüzden.
Mübarek dönemindeki korku azalsa da devam ediyor. Herkes tedirgin.
فكرة ولا؟
لا يعني تلفزيون تركي yani.
اه محمد مرسي.
Sandıkların güvenliğine büyük bir önem verilmiş. İçeri girebilmeniz için ya pusulanız olması gerekiyor ya da özel kartlara sahip olmanız gerekiyor. Bütün sandıklarda Mısır ordusuna bağlı askerler görev yapıyor.
Mısır'da seçimler yarın da sürecek. Sonuçlar pazartesi günü açıklanacak.